Mertens'e çarptı top. Geraldo. Mertens'e geliyor. Mertens ceza sahasına girdi. Mertens kaleci olmadı müdahale. Uzaklardan bir şut. Savunmada Saki. Atak. Yine Mertens. Şimdi Kerem. Kerem sıyrılmak istedi olmadı. Sacha Boey. Yaptı ortayı Sacha Boey. Kaleci Orkun. Hangi kredi Ümraniyespor? Onur. Kartal'dan pas. Avunu. Şimdi yavaş yavaş. Ayağa kalk. Icardi. Icardi. Önü kapandı. Ceza sahasına girdi Kerem. Yaptı ortayı. Sacha Boey. Da geliyor Ümraniyespor. Onur ceza sahasında çaprazda. Onur Mus kapattı. Ümraniyespor'un gole yaklaştığı an. Çitsa ortası Kartal'dan sekti. Mertens üstte. Diğerinde çerçeveyi bulamadı. Galatasaray'ın iki de gole yaklaştı Galatasaray. Alex Taşçıoğlu. Onur, Sergio Oliveira kazandırdı topu Mertens'e. Geraldo ceza sahasına da girdi. Geraldo çevirdi. Bir vuruş gol! 11. dakika Umut Nayir. Son haftaların formda ismi yine atıyor. Umut Nayir'le öne geçiyor Ümraniyespor. Galatasaray 0. Hangi kredi Ümraniyespor 1. Golü bu sezon ligdeki 9. golünü attı. Emre'yi düşündü. Emre Taşdemir. Onun ortası. Şimdi Muslera. Umut göğsüyle indirdi. Kontrolü sağlayan Nelson. Sacha Boey. Şimdi Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Ayağından açtı, içeri baktı, yerden gönderdi. Bomboş pozisyon Avunu. Kale çalımını attı yine. Pasını verdi. Muslera. İşte diyor. Torreira topu kazandı Torreira. Sacha Boey. Boey ceza sahasına baktı. Kavis'te orta geldi. Oliveira bıraktı Kerem'e. Yine Oliveira. Oliveira. Kerem. Oliveira.
İçeriye gönderdi. Icardi ıskaladı. Şimdi sol ayak vuruş. Böyle çarpıştı iki isim. Ligin en Rashica, Rashica orta geçmedi. Onur Ayık. Saray. Rashica yerden Boye. Sacha Boey sıfırlık üstünlüğü devam ediyor. Rashica. Rashica orta denedi. Rashica kavisli orta uzak noktaya Isaac Saki. Almıştı Torreira. Oyun sürüyor. Abdülkerim. Saray. Kerem'e bırakmıştı topu. Pas geçmedi ama Mertens araya girdi. Mertens son çizgi. Mertens çevirdi. Önemli bir müdahalede bulunuyor. Rağmen topu çok iyi çevirdi Mertens. Geçmedi Kartal. İyi pas gelmedi Kartal'dan. Torreira. Mertens'ten Kerem'e. Kerem'den Icardi. Icardi dışarı. Son vuruş Icardi sonu. Köşe vuruşu kullanıldı. Sekti top kale sahası ve gol! Abdülkerim Bardakçı! Abdülkerim Bardakçı cezasını tamamladı. Formasını sırtına geçirdi. Golünü attı. Galat'in orta geldi içeriye. Oğuz'un şutu gol! 39. dakika. Ümraniyespor maçta bir kez daha öne geçiyor. Oğuz attı. Yunus. Oliveira kaleye baktı. Oliveira dışarıya. Sergio Oliveira. Ceza sahasına sokuldu. Verdi pasını Popov'a. Popov bir pası. Bir kez daha top Kerem'e geldi. Geraldo araya giren Torreira tarafa. Onur. Onur yaptı ortayı. Son an Kartal Kayra hareketlendirdi Geraldo'yu. Geraldo. Şimdi Abdülkerim. Yaptı ortasını Kartal. Atak sürecek. Sacha Boey kale. Böyle çıkarıyor Orkun. Boey'nin şutunda gole izin vermedi. Torreira. Yerden pası ceza sahasına Kerem'e. Top hızlı. Farklı açı. İşte pozisyon. Galatasaray penaltı kazanıyor.
Icardi geliyor. Mauro Icardi'nin bu penaltı golünü. Topun dibine giriyor. Bir par golcüsüyle beraberlik golünü buldu. Oliveira. Pas Icardi. Sol ayak vuruş. Kerem. Topu karşıladı Epureanu. Sacha Boey. Hareketlendirmek istedi Onur'u. Kademe ondan Isaac Saki. İka oyuna girecek. Eski bir Galatasaraylı. Torreira araya girdi. Yerde kaldı faul. Oyundan alınıyor. Oğuz. Oğuz'un baskısı var. Onur. Yunus'un müdahalesi top. Tam 4 gol şu dakikaya. Attı çalım Oliveira. Mertens'i düşündü. Epureanu. Ters tarafa Sekidika düşüncesi. Oğuz. Epureanu. Takım 10 kişi. Tadan pas geldi. Son anda Epureanu. Abdülkerim. Gomis. Kale sahası Gomis son anda müdahale. İkinci pozisyon savunma. Orta geçmiyor. Geraldo. 83. Dakika 3-2. Usta golcü. Dünya yıldızı.
Ümraniyespor Galatasaray. Galatasaray Ümraniyespor. Makanlı izle. Galatasaray Ümraniyespor. Maç özeti aujourd'hui.